Uyuma Müslüman, ayağa kalk, malını canını Allah'a sat. Bu dava uğrunda bir adım at, Rabbinin yolunda savaş Müslüman. Uyuma Müslüman, ayağa kalk, malını canını Allah'a sat. Bu dava uğrunda bir adım at, Rabbinin yolunda savaş Müslüman. Herkes unutsa da bu mazlumları, boşuna değil ki akan kanları. Uyandır Müslüman uyuyanları, Rabbinin yolunda savaş Müslüman. Herkes unutsa da bu mazlumları, boşuna değil ki akan kanları. Uyandır Müslüman uyuyanları, Rabbinin yolunda savaş Müslüman. Bacıların esir kafir elinde, İzzeti namusu mücrim dilinde. Şimdi gez bakalım şerefli diye, bu zilletin ile övün Müslüman. Bacıların esir kafir elinde, İzzeti namusu mücrim dilinde. Şimdi gez bakalım şerefli diye, bu zilletin ile övün Müslüman. Herkes unutsa da bu mazlumları, boşuna değil ki akan kanları. Uyandır Müslüman uyuyanları, Rabbinin yolunda savaş Müslüman. Herkes unutsa da bu mazlumları, boşuna değil ki akan kanları. Uyandır Müslüman uyuyanları, Rabbinin yolunda savaş Müslüman. Rabbinin yolunda savaş Müslüman.